Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Seramın ağzını açtıydım. Şöyle sulayayım dedim arkadaşlar. Yeşil soğanlarım falan güzelce büyümüş. Şurada rokalar tam yemelik olmuş arkadaşlar. Kenarlarındakiler iyice büyük. Ortasındakiler küçük kalmış sulanmadığından. Seramızın önü karından kaplıydı. Sulayamadıydım. Şimdi de suyumu doldurdum. Sulayacağım. Daha maydanoz da yeni yeni çıkmış. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ben mutfağıma geçtim. Melemen yapacağım. Şöyle biberimi domatesimi yıkayayım önce. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. Şu 5-6 tane biber yeter. Seramı suladım arkadaşlar. Kapağını da gücün kapattım vallahi naylonunu. Rüzgardan çiğdi patlayacaktı sera neredeyse. Öğlenden sonra bir de rüzgar çıktı. O yüzden çabucak suladım. Marul olsun, roka olsun, ondan sonra soğanı, maydanozu hepsini hızlıca suladım. Ağzını kapattım. 2 tane de taş koydum. Ondan sonra ıcık soğanın şeyi aldıydım içinden. Roka aldıydım. Öğlen yemek neyi canım istedi, istemedi. Yemek yapmadım. Yasin'e sigara böreği vardı. Onu koydum. Yanına domates salatalık doğradım. Peynir neyi koydum işte. Peynir yemiyor da gerçi. Zeytin koydum. Çay demledim. Onlarla beraber yedim. Ben de roka topladıydım. Soğan, sonra bir de sarı pırasa vardı. Onları yıkadım. Onları yedim arkadaşlar. Çay çekmeyeyle. Canım bir şey yapmayı istemedi yani Soner yokken. Öyle atıştırdım. Canım şimdi de bir şey istemiyor pek. Çocuklara sordum ne pişireyim diye. Onlar da sucuklu melemen istediler. Biberlerini doğrayayım. Üstüne de kaşar atacağım geçenkinden. Dışarıda karlar bayağı eridi rüzgardan sonra. Bu rüzgar bir esiyor, ondan sonra karlar hep eriyor. Dilan'la Eymen'i savuşturmaya gittik. Gelirken parka uğradık. Parktaki salıncakla şeymiş, kar varmış. Sallanamadı Dilan. 2-3 kere kaydı. Yürüdükçe şeyi battı, paçaları battı. Geldik bir çamaşır makinesini çalıştırdım. Ondan sonra bir Dilan'ı yıkadım. Saçları iyice birbirine karışmışmış. Dilan'ı banyo yaptırdım. İşte sobanın dibine leğeni koydum. Hani annelerimiz eskiden yapardı ya. Suyunu da ılışladım. Güzelce yıkadım. Anneciğim diyor, ne kadar güzel banyo yapmak diyor.
Banyo yapmayı acayip seviyor Dilan. Saçlarını daradım, üstünü giydirdim. Ona beyazından mı?
Beyazından yap.
Nasıl beyazından?
Yumurta.
Tamam, iyice karıştırdın mı beyazı gider. Öğlenden Yasin gelince Yasin'i salmadıydım zaten, dışarıya gitmedi. Azıcık uyudu arkadaşlar. 1-2 saat uyudu. Sonra ya Eymen'in eve gelme saati gelince kalktı. Kardeşini aldı gitti. Hemen aldı geldi. Ondan sonra ben de yemeğe geçtim bakalım. Bizim evde bir doğuş var arkadaşlar. Gıpırdıyı duyuyor musunuz? <laughs> Hiçbir dakika durmazlar. Hiçbir dakika. İkisi bir koltuğu bölüşemiyorlar. Ucucuna oturuyorlar koltuğun ayaklarıyla birbirini kakıyorlar adeta. Koltukların başlarını da kıracaklar. Yanlarına bir gidiyorum koşarak ne oluyor diye yine aynı. Sütlaç yapacaktım arkadaşlar. Süt yokmuş evde, sütlacı da yapamadım. Dilan öyle dün Ayhan getirdi Dilan'ın aklına. İlla anne diyor. Gel Dilan gidelim de sana sütlaç vereyim mutfaktan diyor. Sütlacım olmadığını biliyorum ya. Ayhan'a gözü diyorum duyurma duyurma diye. İnadına duyurdu Dilan'a kiniktirmeye. Dilan da ikide bir sütlaç diyor. Baktım pirincine yıkamadan bakayım da dedim. Ondan sonra koyayım sütlaç dedim. Bazen oluyor kekin hamurunu çırpıyorum. Kabartma tozu olmuyor evde. Hemen Arife yengeye gidiyorum da Arife yengeden istiyorum. Da şimdi önceden bakıyorum malzemeler tam mı, ondan sonra yapıyorum. Soner de kahvaltısını yaptı. Buradan şeye gitti. Didem'in yanına gitti. Orada konuşmuşlar malzemeleri falan ne alacaklarını, ne alıp satacaklarını konuşmuşlar. Oradan da Ankara'ya gitti işte. Çalıştığı arkadaşının yanına gitmiş, patronunun yanına. Ondan konuşacaklar, ondan beraber gidecekler. Beraber gidelim de demiş. Neyi nasıl alacağımı ben göstereyim demiş işte. İkisi beraber gidecekler. Şimdiye gitmişlerdir belki de.
Satılmış abinin yanına gideceğiz. Beraber gidip malzemelerini alacak. Sonra da çıkıp gelecek evimize. Ya bugün gelemez herhalde. Artık sabah mı çıkar? Yarın zaten kuaförler kapalı olduğu için yarın ayarlarlar malzemelerini. Yerine yerleştirirler. İnşallah cumartesi günü de başlar. Bakalım bu kuaförlük işi bize nasıl gelecek? İnşallah iyi gelir. İnşallah bol kazançlarımız olur. Allah izin verirse borçlarımızı öderiz. Ondan sonra evimize yaptırmak istediğimiz şey olsun. Şuraya neydi onun adı? Ayakkabılık olsun. Onları ne yaptırırım. Perde diktireceğim arkadaşlar. Hayallerim var da benim de. İnşallah Soner çalışır da. Gerçi çalışır Soner. Kuaförlüğü seviyor da. İnşallah işi olur. İşi olursa bizim iş olur yani. Sinimiz hazır arkadaşlar. Şöyle hazırladım sinimizi. Peynir, zeytin koydum. Sonra jalapeno turşusundan koydum. Sultan bacım dün çiğ verdiydi. Neydi şunun adı? Aşure çorbası verdiydi. Ondan da koyayım birazcık. Belki yemeğin üstüne yerim. Çay demlediydim zaten. Şöyle çok da güzel olmuş. Tatlısını yapmışlar. Ben aşureyi acayip seviyorum. Hiç tatlısını yemediydim. Bir tatlısını yaptım arkadaşlar aşurenin. Ondan sonra bırakamadım tatlı aşureyi. Önceden hani eskilerden yaparlarmış ya bulgurun anneyi, kayısıyla anneyi, ben ona alışıyordum. Annem onu yapardı, onu severdim. Bir de bunun tadına baktım. Onun da ayrı, bunun da ayrı. İkisinin yeri ayrı da ben bunu daha çok sevdim yani. Bilmiyorum siz hangisini seviyorsunuz. Şöyle bardaklarımızı neye koydum. İçeriye gidelim, yemeğimizi yiyelim. Tok mu yamuk? Tamam.
Sonra açtık.
Şu şekeri bir getir kızım haydi. Şekeri de burada unutmuşsun. Gündüz çay içeceğim arkadaşlar. Şey zobanın üstünde ısınıyor da onu da unutmuşsun geri çocuklar gelince.
Çay sobanın üstünde kaynadı mı ben bir bardak içmem lazım.
Anne.
Tamam senin önüne koyayım da ye kızım geç.
İkimiz yiyelim mi?
İkimiz yiyeyim gel. Al bakalım tadına bak seveceğim.
Bu ne anne?
Aşure çorbası olur. Dün Sultan
Bunu şundan
Anne.
teyzenin
kaşar mı?
Anne.
kaşarından. Al ekmek vereyim de ekmeğini vereyim.
Anne. Anne şunlar ne?
Üzüm var içinde, ondan sonra nohut var, açlık var, fasulye var.
Yemeğe başlayayım.
Her türlü yiyecekten var içinde.
Yemeğe başlayayım mı?
Başla. Yasin gelsene oğlum.
Anne ekmek.
Ekmeğine mi yiyeceksin çorbayı? Bugün babamız yok. Çocuklarla beraber yemek yiyor. Sonra eve gelmedi mi bir gün çiğ oturur, Eymen oturur yerine, bir gün Yasin oturur, değişe değişe otururlar. Doğuşarak oturuyorlar hatta. Ne oldu? Nasıl rüzgar çıktı?
Adam dışarıya çıkacağım diye cama kafasına çarptı da.
Ama dün de bir çocuk atlıyor diye şeyi gördü, örümcek adamı görünce atlayıverdi ya.
Abu. Anne niye öyle yapıyor?
Camı görmemiş de aşağı düştü kız. Şeye cama çarptı.
Görmemiş mi?
Bir de ben oldum hastanede. Acil. Eski hastanede şeye çıkıyordum acil.
Anne sen daha mı görmedin mi?
Acilden dışarıya çıkıyordum. Önümde camı görmemişsin. Pat diye vuruverdim yüzümü. O sultan mı var yanında, Soner mi var?
Anne ben de yoydum ben de.
Sen de mi vurdun? Sen görmedin mi camı?
Görmedim. Neymiş sen?
Sen de vurdun mu kendini?
Sen?
Abi mi? Hani abi diyordun, niye Eymen diyor? Aklına gelince abi diyor, aklına gelince Eymen diyor.
Çekil kırayım ben.
Selamun aleyküm değerli
Anne.
Sert bu.
takipçilerim. Bugün irmik helvası yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tereyağımı koydum, margarinimi. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyacağım. Dur anneciğim. Eymen de orada beslenmesine şey hazırlıyor. Ceviz kırıyorlar. Yağsı çok görünebilir arkadaşlar. İrmik hemen çekiyor zaten. Birazcık da un katacağım içine. Şöyle iki su bardağı da irmiğimi katayım.
Anne. Anne.
Ne oldu oğlum?
Abim irmik. Neydi o şeyin adı? Bir şuraya.
İrmik tatlısı mı?
İrmik tatlısını abim sever mi?
Oo,
He, seviyor oğlum. İkide bir diyordu ya zaten anne yap da yiyelim diye.
Şöyle 2 su bardağı irmiğim var arkadaşlar. Birazcık da unum var, 1,5 kaşık kadar. Bunları güzelce bir kavuruyor. Böyle 4-5 dakika kavurduktan sonra da cevizini katacağım. Sonra şekerini katacağım. Ondan sonra 2 su bardağı da sütümüz var zaten. Güzel bir irmik helvası yapalım cevizli.
3 tane daha kırayım mı?
Sizler nasıl yaparsınız arkadaşlar irmik helvasını? Ben önceden un katmıyordum içine. Bazı takipçilerim söyledi un katarsan daha iyi olur, daha iyi kıvam alır diye.
Nasıl benim etti?
Un kattım, öyle de çok güzel oluyormuş.
Çok oldu anne.
Ceviz mi?
Hı?
Dilan da yiyeceğim dedi ya, ıcını da beslenmene koyarım.
Bir şey olmaz. Ne olur.
Bunu daha yeme.
Ne olur.
Sonra da dün sabah gittiydi işte arkadaşlar. Önce Didem'in yanına uğradıydı. Onu da dün söylediydim zaten.
Didemi yayılada
Oradan Ankara'ya gitti saat 11.30 muydu? Sus kızım bir. Sus anneciğim, şu cevizi abiye ver haydi.
11. 11.
11 miydi neydi, gitti Ankara'ya işte.
bunu ben oynuyorum.
Yani.
Eskiden çalıştığı adamın yanına gitmiş, arkadaşının yanına gitti. Onunla beraber malzemeleri almışlar. Hepsi arabanın arkasında.
Ha, oynuyor muydu?
Arabada yer olsaydı ben de gidecektim zaten Soner'le beraber.
<laughs> Arkanda.
Hepsini doldurmuş getirmiş. Şimdi de onları götürdü işte kuaföre.
Ne?
Bir raf mı alacaklar, ne yapacaklar artık, onları dizerler. Raflara dizerler. Hep o yere döktüm oğlum. Onları topla yaptıktan sonra.
Daha yere döktüğünü bile görmedim.
İşte etrafına bakmadan hareket ediyor. Arabanın arka tarafı hep malzeme doluydu yani. Akşam geldiği 11.30 muydu neydi? Evin karşısından geçerken lambayı söndürdüydüm ben çocuklar erkenden yatsın diye. Normalde ben 11, 11.30 gibi yatarım. Sonra yattığı yerde televizyon izler. O yüzden ta 1'e kadar neyi?
Anne, anne,
Televizyon izliyor. Akşam da yolun karşısından geçerken <laughs> bunlar nerede dedim diyor.
kasamı.
Lambayı ben erken söndürdüm ya.
Şimdi ben
Çocuklarla azıcık şey izledik, televizyon izledik. Sonra azıcık yorumlara cevap verdim. Şuraya koy oğlum, düşer orada.
Dilan'a biraz daha koyayım.
Ondan sonra da gelince yattık uyuduk zaten.
Elime doğrayayım mı?
Sabah da Yasin'imi okula gönderdim. Doğru onu çıkar önce yıkayalım da ondan sonra doğru.
Domatesi de doğrayayım.
Tamam.
Bunu komple koyayım.
Tamam doğru da koyuver. Öyle sıra sıra mı yiyeceğim?
He.
İyi.
Bu zaten küçük, ağzına atarız.
Anne bu kıyılmıyor ki.
Şunu da salatalık. Şeyden vazgeçtim.
Dışarıda karlar erisin diye arkadaşlar bir rüzgar esiyor şimdi, hatta yağmur yağıyor. İyi, camlar ıslanmış bak hele.
Hayır.
Acayip rüzgar var.
Anne ben sana dedim yağmur yağacak diye.
Yine soğuklar geliyormuş. Bizim de kömürümüz bitti.
Anne.
Sonra söyledim. Memiş abi ara da sor bir torbasına kaç liraymış diye.
Anne ben sana dedim yağmur yağacak diye.
Hey oğlum söylediydin de unuttum ben.
Dün dedim ya.
Bakalım kömürümüz bitti. Kömür alınacak yine de.
Anne salatalık nerede?
Salatalık poşetlerin arkasında bak hele.
Şunlar mı?
He. Kömür olmayınca ısınmıyor zaten bizim ev. Karalı kuruttuyduk yazdan. Eğer karalı yaksak hiç ısınmaz bizim ev. Odunla kömürle öyle idare etmeye çalışıyor bakalım.
Kıydım elimi. Sonunda kıydım bak.
Şöyle cevizlerimizi de atayım.
Yıkayayım bunu da.
Biraz da cevizlerinden kavrulsun. Ben şöyle çok şerbetli oluyor ya arkadaşlar, hani ne bileyim değişik şekeri çok oluyor ya, onu hiç sevmiyorum.
Anne bak sonunda kıydım. Sonunda kıydım.
İnsanın sonunda kırdın kızım, aferin prensesime. İnsanı bayıyor bir kaşık alınca. Ben şöyle hani tek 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 duruyor ya çiğler, irmikler, onu daha çok seviyorum. O yüzden şekerini 1,5 bardak yerine bir bardak dökmeyi düşünüyorum bakalım.
Hemen bak sen yaptım.
Biraz da cevizlerle kavrulsun, ondan sonra sütümüzü dökelim.
Şöyle koydum.
Sütümüzün de sonu, başka sütümüz yok.
Bu yerine koyacağız.
Sonra diyeyim de gelirken süt alsın bir.
Ne koyayım?
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Dünkü videoma gayet güzel yorumlar yapmışsınız. Benimle aynı dertte olan bir sürü arkadaşım varmış, aynı benim gibi. Benimle aynı ortak özelliklere sahip olan. Vallahi bunda hiç utanılacak, yadırganacak hiçbir şey yok. Herkes gidebilir psikoloğa. Psikoloğa gitmeyle hiç kimse deli olmuyor. Herkes derdinin devasını bulmak için, dermanını bulmak için hastaneye gidiyor.
Benim niye karnım ağrıyor?
Karnın ağrıdı, tuvalete git olmaydı. Bence öyle düşünenler psikoloğa gitmesi gerekiyor. Biz psikoloğa gittik diye deli mi olduk sanki? Bence öyle düşünenler gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu hapın da bağımlılık yapacağını düşünmüyorum. Birazcık faydasını görürsem doktoruma söylerim. Ya keseriz ya bilmiyorum ne yaparız. Ona göre hareket edeceğim. Hiç uyku falan da yapmıyor arkadaşlar. Bir iyi geldi bu hap bana. Gayet önceden sabahları hiç uyanmayı istemezdim. Şimdi tam saatinde uyanıyorum yani. Küçük gözünü alayım yoksa irmiklerimiz yanacak. Şuraya alıvereyim.
Bak şunu kafamda koyayım.
Neyi kalın da kıracaksın?
Şunu.
Koydun mu oğlum, beslenmene ne koydun başka sen?
Bir şey koydum, salatalık, domates, şey, ceviz.
Ceviz. Başka?
Anne ben de koydum.
Şu helva hazır olursa helvadan da koyayım mı?
Şey koy. Koy, helva koy.
Anne ben koydum, ben de koydum.
Tek helva koy.
Tek helva mı koyayım? Haydi acıkırsan.
Anne ben koy.
Ne?
Acıkırsan haydi.
Anne ben kırdım, ben
Dur şekerini de atalım.
Şöyle.
Eymen'e koydum.
İyi anneciğim şu
Ne şekerini niye çok atıyorsun öyle?
çok değil oğlum. Normalde 1,5 bardak olması gerekiyor. Ben bir bardak atacağım. Şey diyor, çok şekerli oldu mu bal gibi oluyor aynı.
Ha bu.
Şimdi bu eriyene kadar karıştırayım. Ondan sonra da sütünü dökeyim.
Ben de karıştırayım.
Yapamıyorum anne.
Gel karıştır.
Yapamıyorum.
Tamam.
Al.
Şöyle de.
İyi.
Şuradan tut, elini yakmadan. Heh, karıştır.
Şöyle
Eymen'im de Yasin'im de bana çok yardımcı oluyorlar mutfakta, sağ olsunlar.
Ne?
Takipçilerimizin bazıları diyor bunları aşçılığa verdi.
Hı.
Aşçılık okumayı istemiyor oğlum.
Hı.
Aynı benim gibi bunlar da seviyor yemeklerle uğraşmayı. Sonra bir şeyler doğramayı, salata yapmayı hep çok seviyor benimkiler.
Salatalığı 2 dakikada doğrayıvereyim ben.
Kahvaltıya neyi bazen Eymen doğruyor. İyi fıstığım.
Salatalığını ben yapıyorum.
ben karıştırdım.
Dur elin yanar, dur hele bir oğlum kalan, bir ben karıştırayım. Sen haydi şeyini neye hazırla Eymen?
Ama şu yok.
Ders programını neye hazırla haydi. İrmiğimi, cevizimi güzelce kavurdum arkadaşlar. Şöyle rengi döndü, iyice yanmaya geldi neredeyse. Sütümüzü de dökeyim şimdi. Eymen'i okula savuşturacağım birazcık. Hı.
Anne bak.
Ne oldu kızım?
Bay bay diyorum.
Bay bay mi diyorsun? Görünmüyor annem. Gel yanıma da bay bay. Gel. Heh. Şimdi göründü. Heh. Bir şey demiyor. Oğlum her gün elbise yıkayayım. Nasıl bir şeyin yok? Çamaşır yıkamadığım gün olmuyor ki benim. Elbiseleriniz hep temiz. Bak Eymen nasıl acizleniyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Elbise yokmuş giymeye koca evin içinde. Şöyle kapatayım ağzını, biraz daha pişsin, sonra altını kapatırım. Eymen'in de okula gidiyor arkadaşlar. Hava yağmurlu, her taraf ıslandı. Bakın hele. Gene kar geliyor.
Helvamız hazır arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim kıvamını. Bir de sunum yapayım bakalım nasıl olmuş helvamız. Beğenecek misiniz? Şöyle cevizlerinden üstüne koyayım. Az sonra Yasin gelir bunu yemeye. Tam benim istediğim gibi oldu vallahi. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Deneyin, tavsiye ederim. 2 su bardağı irmik, 2 su bardağı süt. Ben 1,5 su bardağı şeker de arkadaşlar, ben bir bardak döktüm. Siz ne kadar tatlı istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Ondan sonra ne döktüm? Başka bir şey yok. 2 su bardağı irmik, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 80 gram margarin, bir çay bardağı da sıvı yağ. Bu kadar arkadaşlar.